Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çocuklarımızın geleceği oylanıyor. Cumhuriyetimizin, devletimizin geleceği oylanıyor. Anayasalar bir toplum sözleşmeleridir. Anayasalar uzlaşma gerektirir. Anayasalar sözleşmedir, ortak akıl gerektirir. Bugün yapılan oylamaların hiçbirisinde bir ortak akıl yoktur. Türkiye'nin geleceğini kapalı kapılar ardında iki avukatın hazırladığı anayasa belirleyecektir. Kapalı kapılar ardında hazırlanan bu metinde bir dayatma vardır. Milletin geleceği, çocuklarımızın geleceği ne yazık ki bir dayatmanın üzerine kurulmak istenmektedir. Böylesine önemli görüşmeler yapılırken ne yazık ki meclis televizyonu maç yayınlamaktadır. O T R T'ye sesleniyorum. Yazıklar olsun size. O elektrik faturalarında aldığınız T R T payı haram zıkkım olsun size diyorum. Meclisin önünde tomalar bekliyor. Barolar, sivil toplum kuruluşlarının protesto etme hakkı engelleniyor. on beş Temmuz'da FETÖ'cülerin yarım bıraktığı darbeyi ne yazık ki bugün A K P tamamlıyor. Meclisi bombalamakla meclisin yetkilerini gasp etmek aynı şeydir. Çünkü FETÖ ile A K P aynı menzile ilerleyen iki ortak kardeştir. Her gün kınalı kuzularımız şehit olurken, dolar rekor üstüne rekor kırıp dört liraya yaklaşırken, sokakta bombalar patlanırken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemi milletin gündemi değildir. Çocuklarımızın gündemi değildir. Recep Tayyip Erdoğan'ın derdini çözmekle bir e, görevli bir meclisle karşı karşıyayız. Bugünkü yapılan görüşmeler birliğimize bir saldırıdır. Dirliğimize bir saldırıdır. Cumhuriyetimize, demokrasimize, ortak yaşama irademize bir saldırıdır. Onun için büyük milletimize, aziz milletimize diyorum ki, ey aziz milletim, kaldır başını derin uykulardan, ayağa kalk aziz milletim diyorum, ayağa kalk.